Yumurtanızı kırmamı ister misiniz Lezize Hanım?
Tabii yumurta kırmak derken?
<laughs>
Ha oh. Yavrularım niye oradan bakıyorsunuz? Gelsenize kahvaltıya.
Gidelim mi?
Bir de bunlar var başımızda değil mi Töhmet?
Emredin Sadullah Baba.
Bu firari doktorun geri döneceği yok. Söyleyin bizim çocuklara gereğini yapsınlar.
Gereğini derken?
Hı hı.
Yavrum bir saniye. Bekleyin yavrum, bir dakika durun. Sado Beyciğim. Benim sizden bir istirhamım olacaktı.
Emredin.
Doktor hanım kalıp benim asistanlığımı yapabilir mi acaba? Tarkan yavrumuzun fil manda kırması formundan normal insan formuna dönmesi için kendisinin beslenme konusundaki engin bilgilerine ihtiyacım olacak.
Hı hı.
İyi peki o zaman. Bırakın doktor hanım kalsın.
Ben ne olacağım?
Sana Allah rahmet eylesin yavrum.
Fiko.
Hı? Peki o zaman. Doktor bey de kalsın bari. O da şeyimle ilgilenir. Şeyimle, şerili, şebril, şiri, şey.
Şehime. Şehime.
Şeyimeyle ilgilenir. Sonuçta ben sadece Tarkan yavrumun değil, aynı zamanda da Şeril'in, Şerifet, Şerif, şey,
Şehime. Şehime.
Şeyime kızımızın da dadısı sayılırım değil mi Sado Bey?
<laughs> İyi peki. Bırakın o da kalsın.
Peki efendim.
Yalnız hala bu evde tutsaksınız. Dışarı çıkmak yok. Ama ben o doktor Şengürleri bir elime geçireyim. Şöyle he.
Allah'ım.
Allah.